Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Ereğli Demir Çelik fabrikalarının haftalık arkadaşlar grafiğine bakmaktayız. Haftalık grafikte arkadaşlar baktığımız zaman formasyonunun çok güçlü olduğu göz önüne geliyor. Şöyle bir hedef vermek gerekiyorsa arkadaşlar Ereğli Demir Çelik için 20 TL rakamları basit bir hedef olarak önümüze çıkmakta. Yani bu 20 TL benim basit hedefim diyor. Yakın hedefim. Tabii bu 25 de olabilir arkadaşlar. 30 TL'de olabilir. Çünkü formasyona baktığımız zaman haftalıkta çok güçlü duruyor. Bunu dedikten sonra günlük grafiğimize bir bakalım. Arkadaşlar günlükte indikatörlerimiz, özellikle öncü indikatörümüz yukarıyı gösteriyor. Hiçbir sıkıntı yok. Pozitif yönde. MACD indikatörümüz arkadaşlar bakın daha önce şuradan bir sat verdi. Bu borsamıza gelen düşüşten etkilendi ve buraya kadar arkadaşlar getirdi. Şimdi ise ne yaptı? Tekrardan yönünü yukarıya çevirdi. MACD indikatörümüz günlükte al verdiği zaman, yani hacmini pozitif yönlü yaptığı zaman arkadaşlar yine sağlıklı çıkışlarına devam edecek. Yani Ereğli biraz arkadaşlar bu noktada dinlene dinlene buralara kadar geldi ve arkadaşlar dediğim gibi formasyonu güzel. Henüz daha hikayesi bitmiş değil, yolu gözüküyor. Şimdi haftalık olarak baktığımız zaman tabi burada bir sat sinyali geldi en son indikatörde. Düzeltme arkadaşlar buraya kadar devam etti. Bakalım ilerleyen günlerde haftalıkta indikatörümüzde yukarıya doğru bir meyillenme olacak mı? Aynı şu bölgede olduğu gibi arkadaşlar. Burası bizim için tabii önemli. Günlükteki pozitif hareketler buraya da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Haftalık grafikte MACD indikatörümüz ise bir sert düşüş yaparak sonra yönünü tekrardan pozitifliğe doğru çevirmiş durumda. MACD indikatörümüz bu noktada arkadaşlar pozitif, bir sıkıntı yok diye görüyorum. Henüz haftalıkta bir satış vermemiş. Aylık olarak baktığımız zaman arkadaşlar aylık grafikte her şey dört dörtlük gözüküyor. Şöyle biraz grafiği küçülttüğümüz zaman henüz yolunun dediğim gibi daha olduğunu, bakalım şu hareketi yukarıya doğru taşıyabilecek mi? Yani bakalım zaten 20 TL basit bir hedef dedik. Bu hedefi 25-30'lara taşıyabilecek mi? Bunu da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar göreceğiz. Günlük grafiğe baktığımız zaman Şurada yine bir kavislenme arkadaşlar hareketini görüyorum. Bu kavislenme şöyle söyleyeyim, ortalamaları bir kapatalım. Bakın şurada arkadaşlar üçlü bir hareket var. Bu üçlü hareket genellikle pozitif sonuçlanır. Şu birinci, şu ikinci ve şu üçüncü hareketten sonra yukarıya doğru arkadaşlar sert çıkışların gelmesi gerekiyor ki zaten bakın şu hareketi yapan, şurada kavis oluşturan çoğu hisse yönünü yukarıya doğru sert bir şekilde verdi. Açıkçası Ereğli Demirçelik'te de ben bu hareketi bekliyorum. Çünkü dediğim gibi formasyon 4 dörtlük 10 numara ilerliyor. Arkadaşlar Ereğli Demir Çelik hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.